Biz şimdi dönmeden önce Midilli'nin içini geziyoruz ve arabamızı teslim ettik. Ve çok şükür her şey iyi gidiyor.
Bavullarımızı verdik.
Bavullarımızı verdik. Bize indirim yaptılar. Çok tatlılardı. Şimdi de dolanacağız, kahve içeceğiz, yemek yiyeceğiz derken Midilli'ye veda edeceğiz.
Ki saat zaten 1 oldu herhalde.
Evet.
3 saatimiz kaldı.
Şimdi size biraz sokakları çekerim. Örneğin, farz-ı misal. Bu abi işte çektiğim kahvaltı aldığımız Fenerbahçeli olan abi üzülmüş müdür? Çünkü Fenerbahçe yenilmiş o gün. Midas'ın kulakları eşek kulakları derler ya. Bunu da eşek gözlü. Ben bunu beğendim. Sanırım alacağım. Akar.
Ne yaptım? Getirmiyor. Buzum nerede? Yani.
I'm just going to make a cocktail for today.
Bu arada bunların buz makineleri var, buz yapıcıları var.
Derlik. Ben daha almayacağım.
Ben hepsini var ya şimdi ben koyarım.
Sana koyayım.
Bardak suyu da kalabilir.
Ne?
Suyu için de kullanabilir.
E tabii. Geri almayacak zaten.
Ya buradan geçerken sen hello.
Yok.
Bye bye.
Hello hello.
Hello. <laughs>
Videoyu kapatıyoruz. Arkadaşlar biz Midilli'ye geldik. Ve döndük. Tatilimizi yaptık.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Mutlu musunuz?
Evet, çok mutluyum. Çok güzeldi.
Denize Nazır, GoPro Esat sevgiler gider. Bir dakika. Ay.
Her zaman olduğu gibi hakkınızı helal edin.
Heh, helal olsun size, helal olsun.
Herkese helal olsun.
Helal olsun, helal olsun.
Helal olsun. Bay bay. Güzel. Gelin.